Merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağım. D C motorun şeyini nasıl tuşlu yapılır onu göstereceğim. Elimde şöyle bir pil var on iki voltluk. Bir de şöyle birer bir buçuk voltluk var. Bir de üç buçuk voltluk, üç voltluk var. Ben üç voltluk yapacağım ve burada bir tane daha motorumuz var. Bu, bunu sadece gösteriş amaçlı getirdim. Bunu nasıl tuşlu yapılır onu göstereceğim. Bu bildiğiniz normal D C motorlar var ya, internette satılanlar. Onlar çarşılarda ararsanız belki bulursunuz da. Şöyle, şöyle gördüğünüz üzere D C motorun bir şeyinin bir tuş, şöyle şurada bir tel, tel koyun. Şuradaki D C motorun bir gıdımına da onu bağlayın. Bağladım. Şöyle. Ee, bağlayıp bırakınca o sabit durmaz. Onu e, sarın iyice. Öyle bağlanır. Ee, bir de şöyle bir şeyimiz var. Onu da diğer D C motorun gıdımına bağlıyoruz. Kalan diğer pilin gıdımını da tuşun kalan bir gıdımına bağlıyoruz. Bu şekilde D C motorunuzu tuşlu yapabilirsiniz. Şöyle tuşlu. Gördüğünüz üzere aslında şu an göremiyorsunuz karanlıktan. Gördüğünüz üzere bu şekilde yapabilirsiniz. Ve isterseniz böyle bir kontaplanın üzerinde de döşeyebilirsiniz. Ee, ve şöyle birer pil bulunuyor. Ee, bu bu e, üç volttan fazla, dört volttan fazla şekilde. Tanesi on beş liraya aldım ben. Şöyle takalım direkt. Uf, ısındı direkt. Şöyle diğer tarafına da takıyoruz. Çok zor olan bir şey. Uf, elim yandı ya.
Böyle. Bunda tekerleğe dönüyor. Bundan dört tane aldım. Bu minik motordan on tane aldım. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, bunlar bunları büyüğünüzle yardımıyla yapın. Ben bunu üç yıldır yaptığımdan bana alışkanlık haline geliyor. Ve tel keserken de dişinizi sakın yapmayın. Birer makas yardımıyla ya da pense yardımıyla yapın. Ve bu pilleri de eksi kıtı, eksi artı kutuplara göre yapmalısınız. Ben bunu öyle yaptım. Başka türlü yaparsanız patlayabilir. Ve bir şey diyeceğim. Ee, şu şuradaki bir iki gıdımını başka bir D C motora değdirirseniz, iki tele bağlarsanız ve bir şöyle bir şey yap, e, pil koyarsanız o patlar. Söyleyeyim. E, sonra baş başka bir şey yok bunlarla ilgili anlatacağım. Bu arada e, bazı insanların kendi elleriyle yaptığı arabalara da bunlar koyuyorlar. Sese bak. İşte bak şimdi. üç voltluk pille çalıştırıyorum. Bunu bakalım kaç şey olacak. Ne kadar çalışacak. Of, bayağı hızlı. Duydunuz mu sesi? Bu büyükle deneyeceğim. Çalıştırmayacak belli. Da yineden yine biz deneyelim. Çalıştırmıyor. Yani böyle üç voltluk şeyler böyle büyük şeyleri çalıştırmaz. on iki volt gerek. Bu bile ben de kendim yaptım on iki voltluk. Dışarı başka yerlerde kırk iki T L'ye satılıyor, yüz yirmi liraya satılıyor. Ben bunu en ucuza yirmi iki T L'ye yaptım. Bu şekilde yani böyle D C motor, sonra em, pil koyma, zeka küpü, illüzyon. İsterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.